Biz ona yeryüzünde güçlü bir iktidar verdik. Bakın arkasına zaten iktidar geldi, gördünüz mü? Bir kişiydi, bir kraldı. Biz ona diyor iktidar verdik. Yani krallığını kullanabileceği alanı verdik ona. Halkı verdik, toprağı verdik, parayı verdik, yönetimi verdik. Hepsini oraya yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Her amacına bir vesile kıldık. Yani ona onu verdik ama şimdi de, devletin ya da yönetimin bir amacı vardır değil mi toplum içerisinde? Hedefi olması gerekir. Onun hepsine de diyor biz bir vesileler, yani vesile kıldık. Derken o bir amaca yönelik, amaca yöneldi. Yani Zülkarneyn dediğimiz bu bir kişi dahi olsa, yönetim olsa bile bunun bir amacı oluştu. Bir amacı açıldı önünde, bir ideali açıldı. Bakalım neymiş o ideal? Güneşin battığı yöne doğru o kadar gitti ki artık güneş bulanık bir suya dalıyormuş gibi görünüyordu. Gittiği yerde bir halk gördü. Dedi ki, ey Zülkarneyn, onları ister cezalandır, ister onlara iyi davran. Yani bu yönetim, devlet ve tek kişi bile olsa yöneldiği bir amaç var. Bir, bir, bir amaca çıkıyor. Amacını hedefleniyor ve yolculuğu başlıyor. Bunu illa yol gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bir zaman yolculuğu da olabilir bu. İşte beş yıl olabilir, on yıl olabilir. Şu karar almış olabilir. Ben bir yenilik getireceğim. Bir şey yapacağım. Hani bu yönetim şeklinde. Biz onu bilmiyoruz. Ama şimdi birazdan bölümlere ayıracak. Nelerle karşılaşacak ve onlara karşı neler. Ama Allah diyor ki biz sana bu iktidarı verdik. Bu yönetimi de verdik. Sana bunu teslim ettik. Ey oranın yöneticisi. Sen onları ister cezalandır, İstersen cezalandırma.
Hümeyra, özür dilerim. Burada diyor ki hani o giderken diyor hani önünde inkar eden bir kavim buldu diyor mesela.
Hı, daha oraya gelmedim ama.
Değil mi?
Hı hı. Şu an ondan önce bak.
Tamam.
Şöyle dedi. Her e, sen e, ey Zülkarneyn, onları ister cezalandır, ister onlara iyi davran. Yani e, Rabbinden gelen ilahi şey bu. İster cezalandır, ister iyi davran. seksen yedi o şöyle dedi. Her kim zulmederse onu cezalandıracağız. Yani o, ben okuduğumda o kadar mest oldum ki diyorum ki Allahu Ekber. Yani kaç defa okumuştum bu ayeti, burayı hiç fark edememiştim. Neden? Çünkü Zülkarneyn yerine